Bu videomuzda giriş menüsünün altında doldur özelliklerine bakacağız. Öncelikle aşağı, sağ, yukarı ve sol doldurma özelliklerine bakalım. Herhangi bir hücremizde veri, sayı veya hücre biçimi olabilir. İşte bir boyama olabilir. Sarı renkte bendeki gibi, örneğimizdeki gibi. Hücrenin etrafında kenarlık olabilir ya da koşullu biçimlendirme olabilir. Biz doldurmak istediğimiz alanı en başındaki hücre ile birlikte seçiyoruz. Aşağı doğru doldurmak istiyorsak aşağı doğru, sağa doğru istiyorsak sağa doğru, yukarı istiyorsak yukarı, sola istiyorsak sola doğru bir seçim yapmamız lazım. Biz aşağı doğru doldur işlemi yapalım. Alanımızı seçtikten sonra doldur menüsünün altında aşağı seçeneğini tıklıyoruz. Bunun kısa yolu CTRL D. Tıkladığımız zaman en baştaki hücremizdeki tüm verilerimizi aynı şekilde aşağıya doğru aslında kopyaladı ve yapıştırdı. İkinci örneğimizde sayılarla yapalım aynı işlemi. İkinci verimiz farklıydı. En baştaki ilk seçili hücredeki verileri alıp yapıştıracaktır. Buna dikkat ediyor olmak lazım. Eğer farklı bir verimiz söz konusuysa o zaman işlemleri değiştirecektir. Tekrar bakalım. Aşağı doldur dediğimizde tüm verilerimizi tekrar en baştaki hücredeki veri şeklinde doldurdu. Aynı şekilde boyama işlemi için yapalım. Aşağı doğru dediğimizde tüm alanımızı doldurdu. Çoklu işlem yapalım. Aşağı doğru dediğimizde bu alandaki koşullu biçimlendirmeleri, bu alanımızdaki de verileri ve kenarlıkları aşağı doğru doldurdu. İkinci örneğimize geçelim. Burada da başka verilerimiz söz konusu. Yani ad, soyad, doğum tarihi, doğum yeri ve sınava gireceği lokasyon şeklinde bilgiler söz konusu. Buradaki verilerimizin tamamını başka sayfalara taşımak istiyoruz doldur özelliğiyle. Doldurmak istediğimiz, götürmek istediğimiz verilerimizi seçtikten sonra doldur seçeneğini, özür dilerim, geri aldım. Çalışma sayfası boyunca doldur özelliğini kullanmamız gerekiyor. Ama bunu yapmak için verimizi seçtikten sonra CTRL tuşuna basarak hangi sayfalara bu doldur özelliğini yansıtmak istiyorsak CTRL tuşuna basarken diğer sayfalara seçili hale getirmek lazım. Ardından doldur ve çalışma sayfaları boyunca doldur seçeneğini seçtiğimizde bize tümünü mü, içeriği mi, biçimleri mi soruyor. Öncelikle tümüne bakalım. Tamam dediğimizde diğer sayfalarda da tüm verilerimizi doldurdu. Şimdi işlemi geri alıyorum. Sayfalarımız yine boş. Yine aynı alanımız seçili ve doldurmak istediğim sayfa Seçtim. Çalışma sayfaları boyunca dediğimde bu sefer tümünü değil sadece içeriği taşımak istiyorum. İçeriği seçeneğini seçtikten sonra tamam dediğimde gördüğünüz gibi sadece verilerimizi taşıdı. Biçimlerimizi taşımadı. Bu işlemimizi de geri alalım. Bir kontrol edelim boşaldığını. Bu noktada son örneğimiz doldurla ilgili çalışma sayfaları boyunca. Bu sefer de biçimleri dedim. Tamam dediğimde yine tüm sayfalara verilerimiz hariç tüm biçimlerimizi gönderdi. Bir sonraki örneğimiz seri doldur özelliği. Yine doldurun altında seri doldur. Burada doğrusal büyüme, tarih ve otomatik doldurma seçeneklerine bakacağız. Yine ilk baştaki verimizi aslında doldurma özelliğiyle ama seri doldurma özelliğiyle dolduruyor. Doldurun altındaki seri doldur özelliğini açtığımızda, tıkladığımızda bir alt pencere oluşuyor. Buradan sütunlarda mı satırlarda mı bu işlemi yapacağımızı öncelikle soruyor. Genellikle yukarıdan aşağı sütunlar şeklinde bir kullanıcı işlemi olur. Ama bu satırlarda da yapamayacağımız anlamına gelmiyor. Öncelikle doğrusal seçeneğiyle bakalım. Doğrusal seçili olduğu anda tamam dediğimizde verimizi bir arttırarak 12, 13, 14, 15 diye verilerimizi oluşturdu. Tekrar bakalım işlemimize. Seçtikten sonra tekrar doldur dedik. Tekrar seri dedik. Adım değerini bu sefer 1 değil 5 yapalım. Bu sefer doğrusal olarak 5 arttırarak 12, 17, 22, 27 şeklinde işlemimizi gerçekleştirdi. Bu işlemi yaparken adım değerini seçiyor olmamız lazım. Örneğin şimdi 8 seçtim. Buna göre doldurma işlemimizi yaptı. İkinci örneğimizde yine 12 değerinden başlatıyoruz. Seri seçeneğini seçtikten sonra büyüme özelliğini seçiyoruz. Büyüme özelliğinde örneğin 2 diyelim adım değerini. Büyüme özelliği aslında çarpma özelliği yerine geçiyor. Doldurmak istediğimiz verilerimizi ilk baştaki verimizle aslında katlarını bularak dolduruyor. Tamam dediğimizde en baştaki veri çarpı 2 24. İkinci verimiz çarpı 2 48 şeklinde doldurma işlemimizi yaptı. Tekrar aynı alanımızı seçelim. Seri büyüme diyelim. Bu sefer adım değerini 10 diyelim. Tamam dediğimizde 12 120 şeklinde çarpanlarıyla birlikte katlarıyla birlikte çarparak verilerimizi yerleştirdi.
Bir sonraki özellik tarih özelliği. Yine doldur, seri. Burada tarih özelliği seçili. Otomatikman tarihi seçtiğimiz için zaten tarih özelliği ile ilgili bir işlem yapacağımızı anlayarak tarih seçeneğini kendisi seçti. Burada gün, iş günü, ay ya da yıl seçeneklerinden birini seçiyor olmamız lazım. İhtiyacımız o anda neyse. Örneğin gün seçeneği seçili. Buna mesela 10 gün ekleye ekleye bu tarihleri çoğaltalım dediğimizde 12'si, 22'si, 10 gün sonrası 4 Mart, 14 Mart, 24 Mart, 3 Nisan şeklinde verilerimiz oluştu. Tekrar bir örnek yapalım. Bu sefer ay olarak yapalım. Burada da 3'er aylık periyotlarla verilerimizi getirsin. Yani 12.02.2019 tarihine ay seçeneği adım değeri 3, 3 ay ekleyerek gidecek. Böylelikle 12.2, 12.5, 12.8, 12.11 şeklinde 3'er ay şeklinde işlemimizi yaptı. Tekrar seri dedik. Burada iş gününe bakacağız. 12 Şubat 2019'dan adım değeri 1 olacak şeklinde bir tarih işlemimizi seride yapıyoruz. 12 Şubat, 13 Şubat, 14 Şubat, 15 Şubat, 16 ve 17 Şubat'ı atladı. Çünkü o günlerin iş günü olmadığını söylüyor. Hemen verilerimizin sonuna bir gün ekleyelim. Bir de öyle inceleyelim. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar tatil günleri. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar yine tatil günleri. Hemen resmi tatillerle ilgili bizim kendi ulusal resmi tatillerimizle ilgili durumu anlamak için örneğimizi şöyle bir revize edelim. Örneğin 1 Mayıs bizde tatil. Onun için 28.03.2019 1 Mayıs'ı içine alacak şeklinde iş günü. Bakalım o tarihlerde bize o günün çalışma günü olmadığını söyleyecek mi? İş günü yine adım değeri 1 dedik. Geçtik. Pardon, 28 Mart değil, 28 Nisan'dan başlatacaktım. Tekrar seçtim. İş günü. Tamam dediğimizde burada 1 Mayıs'ı da içine aldı. Burada takvimlerimizde işli olmasına rağmen resmi tatilleri de çalışma günü olarak görüyor. Buna dikkat ediyor olmak lazım. Sadece burada hafta sonları, cumartesi ve pazarları çalışma günü, iş günü olarak ele almıyor. Onları ayrıca yönetiyor olmak lazım. Bu tip işlemlerde hata yapmamak için. Otomatik doldurma özelliği. En başta yine bir metnimiz var. A, A, A şeklinde.
Seri tarafına tıkladıktan sonra otomatik doldurma dediğimizde, tamam dediğimizde var olan verilerimizi aynı şekilde aşağıya doğru dolduruyor olacak. Bir sonraki örneklerimiz yasla örneğiyle. Örneğin yukarıdan aşağı metinlerimiz var veya da sayılarımız var. Bu metinlerimizi hücre içerisinde birleştirmek istiyoruz. Yani Ahmet, Sibel, Gazi, Candan gibi isimleri hemen bunun yanına bir boşluktan sonra yerleştirmek istiyoruz. Önce bir hücremizi açalım. Alanı tamamını seçtikten sonra yasla dediğimizde tüm verilerimizi aynı hücrenin içine yerleştirdi. Burada dikkat edilmesi gereken şey şu. Biraz geriye alalım. İşlemimiz iki adım. Hücre genişliğimiz ne kadarsa onun içine sığabilecek kadar olan kısmını alacaktır. Onun için aşağıda aynı hücre içerisine yaslamak istediğimiz, toplamak istediğimiz verilerin önce bir büyüklüğünü bir gözümüzde canlandırmamız lazım. Gördüğünüz gibi şu an daha dardı ve daha dar alana sığacak şekilde metinlerimizi yerleştirdi. Hücremizi daha da genişletelim. Şimdi bir kez de yapalım. Bu sefer hücre genişliğimiz yeterli olduğu için aşağıdaki metinlere tamamını aynı hücre içerisine toplayabildi. Bir kez de şöyle birleştirelim. Ekte bu dosyayı bulabileceksiniz çünkü. Bir de aynı şeyi sayılarla yapalım, verilerle yapalım. Sayı verileriyle doldur dediğimizde yasla işleminde sayı ve formülleri içeren hücreleri hizalanamaz. Sadece metin yani alfanümerik değerlerin bu şekilde bir işlem yapılabileceğini hatırlatmak isterim. Son özelliğimiz bu dersimizdeki hızlı doldurma özelliği. Hızlı doldurma özelliği hem burada hem de bizim veri menüsünün altında hızlı doldurma özelliği kısa yolda CTRL olacak şekilde söz konusu. Veri menüsündeki derslerimizde de buna tekrardan değiniyor olacağız. Örneklerimizin içinde de kursun sonunda çeşitli örnekler olacak. Bunu da dair bu özelliğini de tekrardan hatırlattığımız, kullandığımız. Şimdi hızlıca bir örnek yapalım. Örneğin burada isim ve soy isimler var. Bunlar ayrı hücrelerde. Oysa ki biz bunları aynı hücrede görmek istiyoruz. Bir de hepsi büyük harfli. Biz sadece ismi büyük harf, yani ismin ve soy ismin ilk harflerini büyük harf, kalan harfleri ise küçük harf şeklinde revize etmek istiyoruz. Öncelikle yapmak istediğimiz işlemin düzeltmesini ya da örnek işlemini bir tanesini referans biz oluşturuyoruz. Ardından Onu da içine alacak şekilde ve ilgili alanlarımızı seçiyoruz. Doldur seçeneği altında hızlı doldurma dediğimiz anda buraya yaptığımız düzeltme soldaki verilerle alakalı ilişkilendirmeyi kuruyor. Yani Ahmet Küçük'ü burada buluyor ve bizim için diyor ki evet, sen bu hücreyle bu hücreyi birleştiriyorsun ve çeşitli düzeltmeler yapıyorsun. Hızlı doldur dediğimiz anda da aşağıda bizim istediğimiz şekilde düzeltmeleri yaptığını görebiliyoruz. Örneğin buradaki verimizi de boşaltmak istediğimizi, yani tek hücrede değil iki hücrede isimleri görmek istediğimizi varsayalım. Bu sefer de sadece ismi yazıyoruz. Ve aşağı doğru çekiyorum. Hızlı doldur dediğimde buradaki isimlerin ilk kelimelerini, yani aradaki boşluğa kadar olan ilk kelimeleri aldı. Hatta soy isim hariç hepsini aldı. Çünkü mesela 3, 2 isimli bir soy isimli bir kişi Fethi Ahmet Katı, onun Fethi ve Ahmet'in ön isimleri olduğunu, isimler olduğunu algıladı ve onları da o şekilde düzeltmesini yaptı. Örneğin tabi burada şöyle bir şey var. Hemen bu örnekleri bir silelim. Örneğin bu işlemleri burada yapmaya çalışıyor olsaydık ne olacaktı? Bakalım. Ahmet Küçüğ deseydik. Arada bir boşluk olduğu için sütunlarda bu veriyle ilişkiyi kuramayacaktı. Bu ilişkiyi kuramadığı için de bize seçiminizin yanındaki tüm verilere baktık ancak sizin için değerleri dolduracak bir desen göremedik şeklinde bir özellikten bahsetti. Şimdi tekrar bu verimizi buraya aldık. Bir de bu verimizi mesela çerçeve içerisine alalım. Yani ismi hem birleştirsin hem de bizim için biçimlendirsin. Tekrar aşağıya kadar seçtim. Hızlı doldur dediğimde benim için sadece yazı renklerini aldı. Çerçeveyi ve hücre boyaması işlemini almadı. Hızlı üzerine tıkladığımız zaman hızlı doldurmayı geri alabiliriz bu işlemi. CTRL-E yaparak aynı işlemi aşağıya kadar tüm veriler için geçerli kılabiliriz. Önerilerin hepsini kabul edebiliriz. Bazen istisnai durumlarda bizim istediğimizi tam olarak uygulayamama durumu söz konusu olabilir. Onlara dikkat ediyor olmak lazım. Bir verimizi gözden geçirmek lazım.
Şimdi Adana ve Samsun'la ilgili bir örnek yapalım. Yani doğum yeri ve sınava girecekleri lokasyon. Adana slash Samsun şeklinde verimi revize ettim. Bu sefer CTRL ile yapıyorum işlemi. Böylelikle doğum yeri ve sınava gireceği verilerimizi birleştirdi. Çeşitli gerekli düzeltmeleri yaptı ve araya bizim istediğimiz gibi bir slash koydu. Örneğin birinci hücremde tıkladım. Araya boşluk da koymak istiyorum. Şu anda zaten hücrenin yani sütunun farklılaştığını hissedebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Tamam dediğimde aşağıdaki tüm verilerime aynı değişikliği benim için yansıttı. Slash istemiyor. Araya iki tane yıldız istiyorsak yine girdim. Tamam dediğimde tüm verilerimizde çok hızlı bir şekilde binlerce satır, on binlerce satırdaki veriyi hızlı bir şekilde düzenleme şansına sahip olabileceğiz. Dediğim gibi hızlı doldurma özelliği çok güzel ve etkin bir özellik. Gerekli noktalarda kullanıldığı zaman. Veri menüsünün altında hızlı doldurmayı da tekrar ele alacağız. Orada da bazı örnekler yapacağız. Kursun sonundaki örneklerde de çeşitli verilerimizi düzenlerken, oralardaki hataları temizlerken ya da işte farklı işlemler yaparken tekrardan örneklerimiz oluyor olacak. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.